Cumhur İttifakı oylarıyla ne yazık ki meclisin tatile girmesi kararı verildi. Peki meclis tatile girince bu masraflar, zamlar bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Hele özellikle emekliler için. Bize gelen sorulardan büyük bir kısmı emekliler nasıl geçinecekle ilgiliydi. Çok haklısınız çünkü ben de daha bu geçtiğimiz hafta sonu çok yakınımda olan bir yaşlı amcamızın hepimize ayrı ayrı dönerek sorduğunu, yani 7500 lira maaşıma, emekli maaşıma şimdi zam gelmiyor mu kızım? Bana geliyor soruyor, yanımdakine soruyor, karşıdakine gidiyor. Yani adeta yani kapı kapı dolaşıp yardım istiyor ama hepimizden aldığı cevap ne yazık ki oldu. Şimdi simidin 10 lira olduğu bir Türkiye'de emekliden 7500 lirayla geçinmesi nasıl beklenebilir? O yüzden emeklilik maaşının hiç olmazsa asgari ücret seviyesine çıkarılması lazım ama zamlar o kadar büyük ki asgari ücret de artık bu hayat pahalılığını karşılayabilecek ölçüde değil ne yazık ki. Artık Türkiye'de yoksulluk boyutu büyük kesimler için temel ihtiyaçlara, yani yeme, içme, barınma, ulaşım, eğitim, sağlık buraya kadar geldi dayandı. Ama ben yaşlılarımıza hiç kıyamıyorum. Onlar bütün bir ömürlerini çalışarak geçirmişler. Çalışırken primlerini ödemişler, vergilerini ödemişler ve hiç olmazsa yaşlılığımızda rahat edelim demişler. Şimdi emeklilerimize, yaşlılarımıza reva mı bu? Ben iktidara soruyorum. Hiç mi yakınınızda yaşlınız yok? Ya da gidip onlarla konuşmaya hiç mi vaktiniz olmadı? Lütfen oturun bir düşünün ve lütfen vicdanınızla Ocak ayını beklemeden emeklileri bir şekilde rahatlatın. Madem meclisi tatil ettiniz, bu sorumluluk bakanlarınıza düşer. Lütfen bir nefes aldırın yaşlılarımıza.